Merhaba arkadaşlar. Hayırlı huzurlu günler diliyorum. Bugün sizlere safran soğanlarını nasıl ekeceğimizi, nasıl dikeceğimizi anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi safran çiçeklerimiz açmaya başladı. Şunlar, şu gördüğünüz minik lifler safran. Çok değerli bir baharat. Şimdi burada benim oldukça fazla safranlarım var. Bahçede çiçek bölümüne ekmiştim ben bunları. Şimdi başka bir yere daha ekmek istiyorum. Dikeceğim daha doğrusu soğanlarımızı. Gördüğünüz gibi bunlar hep safran. Birkaç tanesi açtı. Tek tek topladım safranlarını ve çiçeklerini. Safranını ve çiçeğini çay olarak, reçel olarak kullanabilirsiniz. Safran bildiğiniz gibi çok değerli bir baharat. Çok kıymetli bir baharat. Şimdi şu gördüğünüz bölgeye, şuraya şöyle safranlarımı dikeceğim. Safranlar için çok toprak ayırt ettiğini söyleyemem size. Aslında safran Safranbolu'ya ait gibi görünse de Türkiye'nin birçok yerinde yetişebiliyor. Biz Amasya'dayız ve Amasya'da çok fazla safran yetiştiriciliği var. E, hatta yeni bir arkadaş sadece tarlasına safran ekiyor ve safran oldukça da verim aldığını gördüm arkadaşımızın. Şimdi bahçemizin bu bölümüne safran ekeceğim arkadaşlar. Toprağımızı önce çapalayacağız. Daha sonra inek gübresiyle gübreleyeceğiz. Şunu söyleyebilirim. Bombe yapabilirsiniz arkadaşlar. Bombe dediğimiz yani şöyle yükseltebilirsiniz. Yükselttiğiniz yere, yükselttiğiniz şöyle bir yükselti yapıp yükselttiğiniz yere safranları dikebilirsiniz. Ben düz bir alana diktim. Burada da güzel oldu düz alanda. Düz de dikebilirsiniz. Saksıda ve bahçede yetiştirebileceğiniz çok kıymetli bir ürün. Şimdi safranlarımız için toprağı hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi safran ekeceğim bölgeyi çapaladım. Yabancı otlardan ve taşlardan arındırdım. Elimle aldım onları. Şimdi gördüğünüz gibi çok yumuşak bir toprak oldu. Buraya biraz gübre ekip daha sonra safranlarımı beraber dikeceğiz inşallah. Yumuşacık bir toprak. Gübreyle daha da yumuşatabilirsiniz. Biraz inek gübresi kullanacağız arkadaşlar. Safran çok toprak seçmeyen, donmayan, kışa dayanıklı, çok yıllık bir bitki. Üstelik de geliri de çok güzel. Gelir için yaparsanız da mutlaka düşünmenizi tavsiye ederim. İyi gelir elde edebileceğiniz bir baharat arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi toprağımızı da gübreledim. İsterseniz söylediğim gibi şu şekilde tepeleme bombe yapıp o bombelerin üstüne dikebilirsiniz. Ama ben çiçekliğimde kullanacağım için çiçekliğimi süslemek amacıyla ve buradan faydalanmak amacıyla yaptığım için sadece düz bir şekilde yaptım ama toprağımı kabarttım arkadaşlar. Şimdi safran soğanlarımızı şöyle alayım. Safran soğanları aslında Temmuz Ağustos'ta ekilebildiği gibi her mevsimde ekilebilir. Eylül, Ekim, Kasım gibi de ekebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi çimlenmiş arkadaşlar bunlar. Çimlenmiş olduğu halde çok güzel verim alacağız şimdi. Gördüğünüz gibi şu şekilde safranlarımızı toprağa yerleştireceğiz. Bunlar zaten hemen çiçek açacaktır çünkü çimlenmiş arkadaşlar. Çimlenmiş olması ayrıca kötü bir şey değil. Çok da iyi bir şey. Hazır hemen çiçeğe dönecekler bunlar. Şurada yabancı ot var. Onları alalım. Safranlarımız rahat etsin. İsterseniz iki sıra halinde dikebilirsiniz böyle ya da tek sıra halinde saksıya dikebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça güzel görüntüsüyle sizi mutlu edecek ve şifasıyla da faydalanacağınız safranlarımız burada. Toprağın Huzuru İnstagram sayfasında da safran soğanlarımızın satışı mevcut arkadaşlar. İnstagram sayfamızda takip ederseniz oradan temin edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdi safranlarımızı ektim. Allah rast getirsin arkadaşlar. Siz de safran soğanı yetiştirmek isterseniz İnstagram sayfamızı takip edin. Safranın faydalarını da ayrı bir videoda anlatacağım inşallah arkadaşlar. Sizin de kolayca yetiştirebileceğiniz safran hiç zor bir bitki değil arkadaşlar. Safranı hasat sonrası sökmenize gerek yok. Toprakta kalabilir. Çok yıllık bir bitki ama söktüğünüzde yanlarından oluşan yumrulardan tekrar soğan elde edip satabilir, çoğaltabilirsiniz. Ayrıca çiçeğinden reçel, kolonya, yani birçok ürün yapabilirsiniz safranla ilgili. Bunu ayrıca diğer videomda anlatacağım, faydalarını anlatırken inşallah size. Ayrıca baharatını biriktirip satabilirsiniz. Çok zor biriken bir bitki. Gramı çok zor olan bir bitki. Grama çok zor gelen bir bitki. Ama daha çok ektiğinizde daha çok ürün ve mahsul alabilirsiniz.
Hem baharatını değerlendirebileceğiniz hem soğanının yumrularını söküp satabileceğiniz oldukça kıymetli ve gelir elde edebileceğiniz bir ürün safran. Ayrıca yetiştirilmesi de oldukça kolay. Hiç de söylendiği gibi zor olmayan bir baharat. Safran yumrularını söktüğünüzde de yanlarından bir sürü yumru veren, fazlasıyla soğan veren bir ürün. Yumrularını da satıp gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Hem baharatıyla hem soğanıyla hem çiçeğiyle yeni bir gelir kapısı olabilir size. Elimden geldiğince safran soğanlarının dikimini sizlere anlatmaya çalıştım. İnstagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Safran soğanlarının satışı orada mevcut. Benim huzurlu bahçemde de safran baharatlarımız mevcut. Sayfalarımızı takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı huzurlu günler arkadaşlar.